Şimdi bu fakirlerle ilgili de onu şey yapalım. Bakara suresinin 273. ayetinde Allahü Teala özellikle bir grup fakire dikkat çekiyor. Diyor ki: لِلْفُقَرَاءِ الَّذ۪ينَ اُحْصِرُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda mahsur kalmış fakirlere, özellikle onlara yardımınızı yapın. Allah yolunda mahsur kalmış ne demek? Tüm zamanını dinin hizmeti için ayırmış demektir. Zaten devamında da anlatıyor. La yestati'ûne darben fil ard. Gidip dolaşıp da para kazanmaya gücü yetmiyor. Yani vakti yok. Din hizmeti için bütün vaktini ayırmış, çalışıp kazanması mümkün olmuyor. Yahsebuhumul cahilu agniyâe minet taaffuf. Fakat iffetli olduğu için, onurlu olduğu için de onun iç yüzünü bilmeyenler zengin zannediyorlar. Ta'rifuhum bisimahum, sen onları görüntülerinden anlarsın. Baktığın zaman muhtaç olduğunu anlayabilecek durumdasındır. Onlar belli etmeseler de anlaşılır. La yes'elûnen nâse ilhâfa, insanlardan yüz suyu dökerek istemezler. Yani belki bir kere iki kere isterlerse de ondan sonra artık söylemezler. Yani öyle bazıları vardır ki verene kadar ister. Bunlar çok mecbur kalmadıkça istemez. İstediği zaman da hafifçe böyle bir hissettirir, ondan sonra bırakır. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Hayırdan ne harcarsanız onu Cenab-ı Hak bilir.